Yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Hava gene çok sıcak. Arkadaşlar, saçımı kurutmadım bile. Kendiliğinden <laughs> kurudu. <laughs> Kuruyor yani, kendiliğinden kuruyor saç. Ben bugün ne yapıyorum? Sevmediğim bir şeyi yapıyorum. Nohut. Dedim ya ben <laughs> sevmiyorum diye. Bakın şöyle uzun olmasın diye bir büyük soğan koydum. Onu kavurdum. Etini koydum, kavurdum arkadaşlar. Ondan sonra salçasını koydum ama biber salçası koymadım. Eşim çok acı oluyor yemeklerin diyor, koymadım. O yiyemiyor çünkü. Şimdi kimyon koyacağım bolca şöyle. Gaz yapmasın diye. Benim de böyle haşlanmış nohutum vardı arkadaşlar dolabımda. Hadi dedim bugün onu değerlendireyim. Ama ben sevmiyorum gerçekten. Nedense sevmiyorum ben nohutu. Yani benim için yesem de olur, yemesem de olur. Yerim herhalde birazcık. Bilmiyorum. O sonra belli olur, o bilemiyorum. Nohudumu koyuyorum. Hani uzun oluyor diyorlar ya arkadaşlar. Onun için böyle ön hazırlık yapıyorum ben sizlere. Çünkü uzun oluyor diyorlar. Kimisi. İzleyen izliyor tabii ki de. Sağ olsunlar. Salçam da bitti. Öbür domatesten aktardım. Yetmezdi yani. Kaynamış suyum var arkadaşlar. Kaynattım. Şimdi onu da koyayım. Evet. Olmuştur. Şöyle oldu arkadaşlar, bakın. Zaten pişik hepsi. Etim de pişikti arkadaşlar. Kavurdum sadece yani. Buraya da benim bir tane küçük sinek dadanmış. De şuraya. Ben de böyle şey koydum. Hani çiçeklerden geldi muhtemelen balkondan. Çiçekler sineklenince şey koyuyoruz ya, tarçın, benim sevmediğim. <laughs> Koydum, yok oldu sinek. Bakın, bilmeyenler için söylüyorum. Tarçın koyun, hemen yok ediyor. Çiçeklerinizde de varsa ya çubuk tarçın saplayın ya da böyle ekin, karıştırın toprağını üstten. Hemen gidiyor arkadaşlar sinekler. Gidiyorlar yani. Bunu da söylemiş olayım. Bilmeyenler için tabii, bilenler vardır illaki aranızda.
Ben çiçeklerle çok uğraştım. Birkaç sene çiçeklere verdim yani şeyimi. İlle bir şeyle uğraşmam lazım benim arkadaşlar. Böyle boş duramıyorum yani. Çiçekler hakkında bayağı deneyimliyimdir. Arkadaşlarım da bana sorarlar nasıl oluyor, nasıl yapalım, nasıl edelim. Onlara da yardımcı olurum. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz bana. Ama artık çok ilgilenmiyorum arkadaşlar. Neden derseniz dolu çiçek ama çok pislik yapıyor. İnanın çok pislik yapıyor. Şey oluyor, hep döküntü oluyor böyle, döküyor. Yapraklarını döküyor, çiçeklerini döküyor. Niye döküyor anlamadım. Örneğin şey var bende, milli bilirsiniz. O hep böyle şeyini döküyor. Kupkuru oluyor. Suyunu da düzenli veriyorum. Dökülüyor nedense bilmiyorum. Şey de veriyorum. Vitamin, maya, soda. Sodanın tabii şeyini asiti gittikten sonra veriyorum. Yaş maya veriyorum ya da kuru maya. Çarkalıyorum böyle 2,5 litrelik kola şişelerini onlardan veriyorum. İyi geliyor. Sonra gene başlıyorlar yani. Kapkara olmuş yüzüm arkadaşlar. Çok yandım ben. <laughs> Bayağı bir yanmışım yani. Ağustos'ta da kısmetse oğlumun yanına gideceğiz. Neden şimdi gitmiyoruz? Temmuz'da gidiyorduk biz her sene. Yeğenimin çocuğu olacak. Erkek yeğenimin, kız kardeşimin oğlunun. Onu bekliyoruz. Bugünlerde olacak yani. İşte o biraz ele avuca gelsin. Ondan sonra Ağustos gibi düşündük. Ağustos'ta gideceğiz bir haftalığına oğlumun yanına. Oradan çekerim size tekneden. <laughs> Koyları çekerim. <laughs> Eğlenceyi çekerim. Çekerim yani inşallah Allah nasip ederse tabii ki. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sabahtan beri bütün arkadaşlarımı izledim arkadaşlar. Bitirdim şükür. Hepsini izledim sonuna kadar. Dedim kalkayım ben de bir yemek koyayım bari. Koydum neyse. Ha, kaynadı, kısayım şunu. Böyle işte arkadaşlar. Kahve içtim. Bir tane pişi yedim. Geç kalktım arkadaşlar. Gene çok geç yatmıştım. Geç kalktım. Gün öldü yani. Anca onları izledim. Arkadaşlarımı izledim sonuna kadar her birini.
Ben öyle herkesi sonuna kadar izliyorum arkadaşlar. Benim Allah'tan korkum vardır. Kul hakkına girmek istemiyorum. Açık olduğuma bakmayın. Açıklık, kapalılık inanın hiç önemli değil. Şuraya bakacaksınız. Ya ben çok iyiyim demiyorum. Ben sadece örnek veriyorum yani. Bilenler biliyor beni. Bilmeyenler de kendi gibi bilir. <laughs> Böyle işte. Biraz dedim sizinle sohbet edelim. Seviyorum ya konuşmayı arkadaşlar. <laughs> Başka ne konuşalım bakalım. Aa, esmeye başladı arkadaşlar. Oh be. Esti. Ceryandayım şu anda. Geldi enseme doğru şükür. Böyle işte. Şimdi ben bir kahve daha yapayım. Kahvecik <laughs> yapayım kendime. Onu da içeyim. Bu pişerken. Sonra da sizi bahçeme götüreceğim arkadaşlar. Ürünler olduğu zaman işte domates, salatalık, fasulye toplarken götüreceğim size. Yani çekeceğim size. Hiç gitmiyorum ben. <laughs> Neden gitmiyorum arkadaşlar? Orayı, bizim evimizi yıktılar orada. Yani yanlışlıkla yıktılar. Bizimki yıkıldı. Hala mahkemede. Bir sürü zarara uğradık. Ama eşim ekip dikiyor. Oturacak yer yok diye gitmiyorum. Yoksa orada biz çok güzel mangal falan yakıyorduk, oturuyorduk. Ne bileyim. İşte böyle şeyler. Boş verin. Helal mal o geri gelir diye düşünüyorum. Helal çünkü arkadaşlar. Helal mal geri döner diye ben hep düşünürüm yani. Gerçekten de geri gelir. Öyle umut ediyorum. Gelmezse de artık onlara haram zıkkım zehir olsun. <laughs> Ne diyeyim ki, değil mi arkadaşlar? Böyle. Pişsin, görüşelim arkadaşlar. Ben de kendime bir kahvecik yapayım. Görüşürüz. Ha, arkadaşlar, yemeğim pişti diye düşünüyorum. Zaten pişik de onlar. Bakın ben çok sulu yapmıyorum biliyorsunuz yemekleri. Şöyle göstereyim size. Böyle. Şimdi koyacağım. Size gösterebilmek adına. Yeter bu kadar. Böyle oldu arkadaşlar. Yeterli. <laughs> Pişti yani. Geri boşaltıyorum. Size göstermek için koymuştum. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.